Bir zamanlar eğlenmenin ve farklı bir hobi edinmenin yöntemleri nispeten sınırlıydı ve günümüzden oldukça farklıydı. Sosyal medyanın ve A V M'lerde dolaşmanın hayatlarımızı henüz ele geçirmediği o dönemlerde, örneğin arkade salonlarına giderdik. Aynı şekilde, o zamanlar çok niş bir kitleye hitap eden bir başka eğlence türü daha vardı. Bilardo salonları. Aradan geçen uzun yıllar içinde her ne kadar popülerliğini artırmış olsa da, bilardo hala niş bir kitleye hitap eden bir eğlence ya da spor olma özelliğini korumaya devam ediyor. Bu videomda, bilardonun nasıl ortaya çıktığını ve günümüze kadar nasıl ulaştığını anlatacağım. Muhtemelen bu videomda, tıpkı bilardonun kendisi gibi, genel kitleye değil, niş bir izleyici kitlesine hitap edecek. Bilardo'nun tarihine geçmeden önce, kısaca bilardonun benim hayatımdaki yerinden söz etmek istiyorum. Dediğim gibi, doksanlarda çocuk olmuş bir jenerasyon olarak eğlence için sınırsız sayıda seçeneğimiz yoktu. Ya arkade salonlarına giderdik ya da yeni yeni ortaya çıkmaya başlayan internet kafelere. O zamanlarda bilardo salonları da çok yaygın değildi ve ülkemizde sadece bilardo üzerine bir mekan açmak mantıklı bir ticari hamle sayılmazdı. Bu nedenle bilardo kültürü bize daha önceden yerleşmiş olan kahvehane kültürüyle birlikte geldi. Kahvehaneler, gençlerin de dikkatini çekebilmek için mekanlarına masa tenisi ve bilardo masaları gibi unsurlar eklemeye başladılar. Böylece kahvehaneler, yalnızca belli bir yaş grubundan, kağıt oynayan amca ve dayıların uğrak yeri olmaktan çıkıp, gençleri ve orta yaş grubunu da cezbetmeye başladı. Sonuçta, uzaktan bakıldığında basit gibi görünen bu oyun oldukça eğlenceli görünüyordu ve bizim için yepyeni bir şeydi. Ben de yaklaşık sekiz dokuz yaşlarındayken, abilerim sayesinde bu heyecan verici oyunla tanıştım ve bilardo o günden bu yana hayatımın bir yerinde hep var olan bir şey haline geldi. Fakat bilardoya gönül veren, seven ve oynamak isteyen hemen herkesin karşılaşabileceği ortak bir sorun vardı. Oynayacak başka birini bulmak. Çünkü bilardo, daha önce de söylediğim gibi, hem herkese hitap eden bir oyun değildi, hem de basit gibi görünmesine rağmen aslında oldukça zor ve karmaşık bir yapıya sahipti. Bu nedenle başlayanların büyük kısmı, kısa bir süre sonra oyunu bırakıyordu. Yani bilardoyu ilk kez deneyimleyen birinin önünde genellikle iki seçenek vardı. Ya bu oyuna bağımlı hale gelmek ya da hızlıca soğuyup uzaklaşmak. Bir zamanlar bu oyunu sevmiş ve oynamış insanlar, mutlaka benim bahsettiğim bu durumu yaşamışlardır. Yani seninle sürekli olarak oynayacak birilerini bulmak zorunda olmak. Bu nedenle bilardo, her ne kadar hayatımdan tamamen çıkmasa da zaman zaman yalnızca uzaktan sevdiğim ama yine de yerini koruyan bir oyun oldu. Bilirsiniz, bazı oyunlar ve spor dalları bazı ülkelerde oldukça popülerken, başka ülkelerde çok az ilgi görebilir. Bilardo da uzun süre, hem ülkemizde hem de dünyanın pek çok yerinde az ilgi gören bir oyun olarak kaldı.
Bilardo, uzun süre boyunca popüler kültürde sadece bir dekor, bir araç olarak kullanıldı. Örneğin sinema filmlerinde sahne kurgusunda bir detay olarak yer aldı veya zenginlerin evlerinde bulunan özel bir zevk, lüks bir hobi gibi gösterildi. Veya underground işler yapan, mafyatik tipteki insanların oynadığı bir oyundu. Adeta bir Hollywood klişesi olarak, suçlular hep bilardo oynardı. Bilardo'nun evrimi, uzun ve zengin bir tarih boyunca gerçekleşti ve bugün bildiğimiz, sevdiğimiz oyuna dönüştü. Bugün bir bilardo topunu ıstakayla hedef aldığımızda, aslında yapım aşamasında yüzlerce yıllık bir çalışmanın doruk noktasını deneyimliyoruz. Bilardo, genellikle düz, yeşil keçeyle kaplı bir masa üzerinde, ıstaka kullanılarak oynanan bir spor dalıdır. Amaç, genellikle belirli kurallara göre topları deliklere sokmak veya belirli hedeflere ulaştırmaktır. Bilardo oyunları, strateji, beceri ve hassasiyet gerektirir ve hem bireysel hem de takım halinde oynanabilir. Bilardo oyunları, kuralları ve oynanış şekillerine göre çeşitli türlere ayrılır. Temelde üç ana tür vardır. Karambol, Amerikan ve Snooker. Karambol bilardonun bir alt türüdür ve benim de oynadığım tek tür olan üç bant bilardo, Amerikan bilardo ile birlikte en çok oynanan türlerden biridir. üç bant bilardo, üç topla oynanır. Bu oyunda amaç, ıstaka topunu hedef topa çarptıktan sonra, diğer topa temas etmeden önce en az üç kez bantlara çarptırmaktır. Amerikan bilardoda ise amaç, ıstaka topunu kullanarak belirli bir sıraya ya da kurallara göre topları ceplere sokmaktır. Her iki oyunda ilk bakışta basit gibi görünse de, bu oyunlarda ustalaşmak yıllar sürebilir. Bilardo kelimesi, İtalyanca biliardo sözcüğünden alıntıdır. Bu sözcük ise, Fransızca'da ucu kıvrık değnek anlamına gelen bille sözcüğünden türetilmiştir. Bu kelime de Fransızca'da sopa, kütük anlamına gelen bile kelimesinden gelmektedir. Bilardo oyununun en eski formlarının on beşinci yüzyıl Fransa'sında ortaya çıktığı kabul edilir. Oyun, başlangıçta açık havada oynanan bir çim oyunu olarak ortaya çıkmış, zamanla kapalı mekanlara taşınarak masalarda oynanmaya başlanmıştır. Bu süreçte bilardo oyununda kullanılan ekipmanlar ve kurallar da gelişim göstermiştir. Modern bilardonun kökenleri on beşinci yüzyılda Fransa'da ortaya çıkmıştır. Fransız soyluları arasında popüler hale gelen bu oyun, zamanla daha geniş kitlelere yayılmıştır. İlk bilardo masasının bin dört yüz yetmiş yılında Fransa Kralı on bir Louis tarafından kullanıldığı bilinmektedir. Bilardo oyunu, başlangıçta açık havada oynanan çim oyunlarından, kapalı alanlarda oynanan bir masa oyununa evrilmiştir. Bu geçiş, oyunun daha kontrollü bir ortamda oynanmasını sağlamış ve popülerliğini artırmıştır. on beşinci yüzyılda bilardo, yeşil kumaşla kaplı ahşap bir masa üzerinde oynanıyordu ve masada daha sonra yerini ceplere bırakacak olan bir çember bulunuyordu. Bilardoya dair bilinen en eski yazılı kaynak, bin dört yüz yetmiş yılına ait bir Fransız envanter listesine dayanmaktadır.
Bu tarihte, istakanın öncüsü sayılabilecek topuz adlı ekipman çoktan kullanılmaya başlamıştı. Bilardo, bir dönem Fransa'da yasaklansa da sonrasında yasal statüsünü yeniden kazanmıştır. on yedinci yüzyılda hantal topuzun yerini ıstaka sopası almıştır. Kraliçe Catherine de Medici, merhum kocası iki. Henry'nin anısına düzenlediği bir turnuva sayesinde bilardonun yaygınlaşmasında önemli bir rol oynamıştır. Istakanın icadı, oyunun Avrupa genelinde erişilebilirliğini ve popülerliğini önemli ölçüde artırmıştır. Bu dönemde bilardo İngiltere'ye de yayılmış ve burada büyük bir başarı elde etmiştir. Masalar, pek çok tavernada bulunur hale gelmiş ve Shakespeare gibi dönemin önde gelen isimleri eserlerinde bu eğlenceye atıfta bulunmuştur. Oyun, daha iyi top kontrolü sağlamak amacıyla masalara rayların eklenmesi de dahil olmak üzere sürekli olarak geliştirildi. on sekizinci yüzyılda bilardo, François Mingaud gibi efsanevi oyuncuların ilgisini çekerek Avrupa kraliyet aileleri arasında popüler bir eğlenceye dönüştü. Fransız bir mahkum olan Mingaud, deri ıstaka ucunu icat ederek oyunda devrim yarattı ve günümüz ıstaka sopalarının ortaya çıkmasına öncülük etti. Bu icat, ıstaka topu üzerinde daha fazla dönüş ve kontrol sağlamayı mümkün kıldı. Bu süreçte spor daha organize bir hal aldı. Kurallar ve düzenlemeler oluşturuldu. Bilardo'nun popülerliği artmaya devam etti ve oyun, Amerika'daki İngiliz kolonilerine tanıtıldı. Bilardo masaları, Avrupa ve Amerika'daki üst sınıf evlerde ve sosyal kulüplerde yaygın bir şekilde yer almaya başladı. on dokuzuncu yüzyıl, bilardonun dünya çapında yayılışına sahne oldu. Amerikan bilardosunun babası olarak bilinen Michael Phelan, oyunun modern versiyonunun geliştirilmesine önemli katkılarda bulundu. bin sekiz yüz elli dokuz yılında yayımlandığı kural kitabı, sporun düzenlenmesi için temel bir kaynak haline geldi. Phelan, aynı zamanda bilardo ekipmanlarının küresel çapta üretiminde de kilit bir figürdü. Bu dönemde snooker gibi çeşitli oyun türleri icat edildi ve bilardo bir ıstaka sporu haline dönüştü. İlk resmi bilardo turnuvası, bin sekiz yüz yetmiş beş yılında İngiliz ordusunun Hindistan'daki Ordnance Survey Ofisi tarafından düzenlendi. Bu arada, bin sekiz yüz doksan ikide Londra'da Uluslararası Bilardo Birliği kurularak spor daha da meşrulaştırıldı. yirminci yüzyılın başlarında Willie Hoppe ve Ralph Greenleaf gibi ikonik oyuncular ortaya çıktı. Bu oyuncular, yıllarca bilardo sahnesini domine ederek Amerika Birleşik Devletleri'nde ve uluslararası alanda tanınan isimler haline geldiler. Olağanüstü yetenekleri ve karizmatik kişilikleri birçok yeni hayranı bu spora çekti. Bu süre zarfında Londra Bilardo Kulübü gibi tarihi mekanlar kapılarını açtı ve prestijli şampiyonalara ev sahipliği yaptı. Bu tür mekanlar ve etkinlikler, bilardoyu hem saygın bir eğlence hem de kültürel bir takipçi kitlesine sahip rekabetçi bir spor olarak sağlamlaştırdı. yirminci yüzyılın ortalarında Willie Mosconi ve Minnesota Fats gibi oyuncular bu sporu yeni zirvelere taşıdı. Düz bilardo dalında yarışan Mosconi, bin dokuz yüz elli dört yılında art arda beş yüz yirmi altı atış yaparak dünya rekoru kırdı. Minnesota Fats ise ünlü bir oyuncu ve televizyon kişiliği haline geldi.
çeşitli programlarla bilardoyu daha da popülerleştirdi. Bu dönemde bilardo, giderek daha popüler bir boş zaman aktivitesi haline geldi. Bilardo salonları ve bilardo odaları, birçok şehir merkezinin vazgeçilmez mekanları arasına girdi. bin dokuz yüz altmış bir yapımı The Hustler ve bin dokuz yüz seksen altı yapımı The Color of Money gibi filmler, bu sporu beyaz perdeye taşıyarak yeni nesil oyunculara ilham verdi. Modern bilardo, yirminci yüzyılın sonları ve yirmi birinci yüzyılın başlarında önemli gelişmelere sahne oldu. Arduvaz tabanların kullanımı gibi masa malzemelerindeki yenilikler, oyunun kalitesini ve tutarlılığını artırdı. Top ve ıstaka teknolojileri de gelişerek daha iyi performans ve isabet sağladı. Büyük uluslararası müsabakalar, Dünya Snooker Şampiyonası ve Amerika Birleşik Devletleri Açık gibi milyonlarca izleyicinin ilgisini çeken etkinliklerle bilardonun küresel başarısı pekiştirildi. Stephen Hendy, Ronnie O'Sullivan ve Efren Reyes gibi oyuncular, bu sporu yücelterek erişimini ve cazibesini daha da artırdı. Bilardo'dan bahsedip de Semih Saygıner'den söz etmemek olmaz. Lise döneminde bilardoya ilgi duymaya başlayan Saygıner, bin dokuz yüz seksen bir yılında İstanbul Bilardo Şampiyonası'nda birincilik elde ederek ilk büyük başarısını kazandı. bin dokuz yüz seksen sekizde Türkiye'de düzenlenen, uluslararası ünlü bilardo sporcularının katıldığı bir gösteri turnuvasında dikkatleri üzerine çekti. bin dokuz yüz doksan bir yılında German Open turnuvasındaki başarısı ve İstanbul F S P Grand Prix'teki derecesiyle adından söz ettirdi. bin dokuz yüz doksan ikide Berlin'de yapılan Dünya Şampiyonası'nda Raymond Ceulemans'ı üç sıfır yenerek dünya sekizincisi oldu. bin dokuz yüz doksan üçte Berlin'de dünya üçüncüsü olarak dünya sıralamasında altıncı sıraya yükseldi. bin dokuz yüz doksan dört yılında Belçika'da düzenlenen Gent Dünya Şampiyonası'nda birinci olarak ilk Dünya Kupası'nı kazandı ve aynı turnuvada iki dünya rekoru kırdı. Aynı yıl, bilardo dünyasının en önemli liglerinden biri olan Hollanda Takımlar Ligi'ne transfer oldu. bin dokuz yüz doksan sekizde Antalya Kemer'de yapılan Dünya Bilardo Şampiyonası'nda şampiyonluk kazandı. iki bin üç yılında Almanya'da düzenlenen Dünya Bilardo Şampiyonası'nda Tayfun Taşdemir'le birlikte Türkiye'ye birincilik getirdi. Semih Saygıner, yirmi beş kez Türkiye Grand Prix şampiyonu, üç bantta on dört kez Türkiye şampiyonu ve Karambol'de on kez Türkiye şampiyonu oldu. iki bin dokuz yılında Longoni markası, Semih Saygıner'e ithafen dünyanın en pahalı seri üretim ıstakalarını üretti. Dünya bilardo camiasında M R Magic ve The Turkish Prince lakaplarıyla tanınan Saygıner'in, bilardo literatürüne geçmiş kırk iki özel vuruş tekniği bulunuyor. Başarı hikayesiyle üniversitelere ve özel organizasyonlara konuşmacı olarak davet edilen Saygıner, birçok yabancı dil bilmektedir. dokuz yıllık bir aranın ardından iki bin on dörtte profesyonel bilardo sahnesine geri döndü. iki bin on beşte Türkiye üç Bant Bilardo Şampiyonu, iki bin on altıda ise Dünya üç Bant Bireysel Bilardo Şampiyonası'nda dünya üçüncüsü oldu. iki bin yirmi bir yılında Mısır'da düzenlenen Dünya Kupası'nda şampiyon oldu ve iki bin yirmi üçte Milli Takımlar Dünya Şampiyonluğu ile P B A birinci etap şampiyonluğunu kazandı.
Böylece toplamda yedi dünya şampiyonluğuna ulaştı. Kendisi, hem kişiliği hem de sporcu kimliğiyle büyük bir hayranlık duyduğum, ülkemiz adına gurur kaynağı olan özel bir isimdir. Evet, bu videomda Bilardo'nun tarihine kısa bir yolculuk yaptık ve ülkemizin gururu Semih Saygıner'in başarılarına da kısaca göz attık. Bilardo, yüzyıllar boyunca süregelen evrimi ve kültürel zenginliğiyle sadece bir spor değil, bana göre aynı zamanda bir sanat dalıdır. Eğer siz de bu büyülü dünyaya adım atmak istiyorsanız, unutmayın, bilardo, sabır, beceri ve tutku gerektiren bir oyundur. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı ve görüşlerinizi yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın lütfen. Ben Kadir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.